Ah, Umut. Ah.
Ne oldu? Ne oldu? Leman?
Ah! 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 Umut. Ah!
Ne oldu? Ne oldu? Leman? Leman, ne oldu bebeğim?
Aşkım, sandalyeden düştüm. Ah!
Ya ne yapıyordun sen bebeğim? Beni niye çağırmadın? Gözünü sevdiğim yani. İyi misin? Yine bir şey oldu mu Leman? Bana bak bir. Yine bir şey oldu mu balım? Kurban olurum sana. Sen niye beni çağırmıyorsun? Gözünü sevdiğim ya.
Şuradan tabak alacaktım.
Beni niye çağırmıyorsun ya? Var mı bir şeyin Leman? Bana bak, gözünü seveyim. Nerenle ağrı var? Bana bak bir. Leman. Ya ambulans çağırmam lazım. Dur bak.
Umut. Korktun mu? Kaldır.
Bunun şakası mı olur lan?
Kaldır.
Bunun şakası mı olur lan?
Kaldır.
Bunun şakası mı olur lan? Ölürüm ben sana. Gülme bana, çok korktum lan. Vallahi bir şey oldu zannettim. Çok korktum ya. Vallahi böyle şeyler ne olur.